Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. En son insanları taşa çevirmiştik görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bak şu köylüleri de taşa çevireceğim. Köy bak nasıl kaçıyor bak. Hokus pokus. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi herkesi taşa çeviriyorum arkadaşlar. Hepiniz siz de videoya hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlara uzay yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi slime'ı taşa çevireceğim. Slime senin baban gelsin, sen git de bak. Tam havada çevireyim mi seni? O bu ne böyle, taşa çevrildik artık bu taş. Oha! Harbi taş oldu arkadaşlar. Köylü merhaba. Köylü. Köylü. Tamam neyse, köylü bizi seslenmiyor. Şimdi arkadaşlar yumurtalarımızı kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böyle bir kutu yumurta sandığı bulmuştuk. İçerisinde mükemmel böyle yumurtalar var. Ama öncelikle şu üzerimdeki boş eşyaları bir bırakayım. Çünkü birazdan mükemmel maceralar yaşayacağız arkadaşlar. Şimdi şunları bir alalım. Acil durumlarda taşa çevireceğim arkadaşlar yaratıkları. Evet, bu Recep İvedik'e benziyor. Sende acil bir durum yok. Ya da var mı la, beni öldürüyor taraya taraya. Oh! Hokus pokus. Evet. Gördüğünüz gibi taşa çevirdik arkadaşlar. Ve elindeki silah kaldı. Sen bana ver o silahı lan onu. Şöyle seni kafana kafa vuralım. Sen bana o silahı ver bakayım kardeşim. Sen bana o silahı ver bakayım. Versene lan silahı. Oğlum versene lan silahı. Arkadaşlar bu korkan tekiymiş. Gördüğünüz gibi bu şekilde dondurduk. Burada şuralarda bir yerlerde yemek yok mu? Ha varmış, tamam. Yemeğimizi de alalım şöyle. Ne kadar aç gözü, ne kadar iyi bir insanım. Şöyle hemen şunları alalım. Tamam, acil durumlarda bu şey... Şaka yapıyorsun. Bu ne? Bu ne lan? Gördünüz mü az önce olan olayı? Kocaman bir yaratık yerin altına girdi ve böyle bir şey yaptı. Bu ev mi yaptı kendine? Hadi bakalım, bu eve gireceğim şimdi. Siz de çok merak ediyorsunuz, farkındayım arkadaşlar. Ve böyle videoları gerçekten çok seviyorum. İnanılmaz eğlenceli, aksiyonlu, mükemmel oluyor arkadaşlar. Sizin de sevdiğinize eminim. Şöyle hemen şu toprakları kazalım bakalım. Gördüğünüz gibi kendine bir mağara yaptı 2 dakikada. Yaratık. Şimdi bu yaratığı bu mağaradan bulacağım ve işini bitireceğim. Yavruları. Oha, bir dakika, yavruları. Yalnız bana silah gerekiyor. Değil mi? Gel bakalım. Şimdi sizi bir öldüreyim şöyle. Oha, zehirlediler beni, tamam. İçeride de babaları var gördüğünüz gibi. İçeride babaları var. Oğlum sen kimin köyüne şey şükür şükür yapıyorsun lan? Oha, beni sokuyor bak. Oh! Bismillah. Beni nasıl sokuyor bak. Terbiyesize bak bak. Dur şöyle. O ölüyorum. O bayağı güçlüymüş bu. Bunu taşa çevireceğim. Hop. Evet, gördüğünüz gibi taşa çevirdik arkadaşlar. Taşımız da olmasaydı ölürdük. Hadi ben buradan kaçıyorum. Burası tehlikeliymiş.
Kolay gelsin. Kendine de güzel mağara yapmışsın he. Vallahi arkadaşlar kendine ev yaptı ya. Bizim köyden büyük kendine bir ev yaptı. Sandığım orada. Sandığımı alacağım birazdan. Şimdi şunları bir alalım. Evet, devam ediyoruz. Allah. Abi seni taşa çevirdim. Geçmişler olsun sana. Oğlum her şeyi taşa çevirebiliyoruz yalnız. Çok iyi değil mi ya? Dev gibi bir canavarı taşa çevirdik abi. Gördüğünüz gibi. Gerçekten başımıza neler geliyor böyle arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey anlamadım ya. Neyse. Şuradaki hemen yumurtaları alalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden son gözüyle devam ediyoruz. Yalnız bu ışığı kapattı ya böyle. Baksanıza. Neyse. Evet, bu küçük versiyonuymuş. Bu ne lan, çubuk adam? Çubuk adam. Çubuk adam ne yapıyorsun? O ölmüyor çubuk. Ha, öldürdüm çubuk adamı. Bu neymiş lan böyle? Ayakkabı bu. Ne baba bu ya? Arkadaşlar vallahi anlamadım. Ayakkabıya benziyor. Şimdi devam ediyoruz. Hop. Bu da farklı bir canavar. Yılan mısın nesin baba ya? Şimdi şunları atalım. Oha. Yuh. Hokus pokus. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt dondurduk. Bizi ne zehirleyebildi ne bir şey yapabildi. Hani gerçekten bayağı iyiymiş. Oğlum bak o kadar düşmanı öldürdüm. Minik bir zombi geliyor bana sıkıyor. Artık bu köyün kralı benim. Ben ne dersem onu yapacağınız. Duydunuz mu lan köylüler? Yoksa sizi vallahi taşa çeviririm. <laughs> Ay şunları at bakalım. Şurada taşa çevirmek için şeylerimiz var zaten yeteri kadar. Şöyle şunları al. Bu videoları seviyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bayağı eğleniyorum açıkçası. Sizin de eğlendiğinize adım kadar eminim. Yılan, ay yılan diyorum. Örümcek bağı hiç saldırma. Şunları bir alalım. Evet, gidiyorum arkadaşlar. Ben bu köyden gidiyorum. Yalnız bu köy niye böyle şey oldu ya, anlamadım arkadaşlar. Harbi vallahi billahi. Rengi kapandı köyün. O kadar şeyi taşa çevirdik ki. Zombi hiç bana bulaşma. Vallahi işini bitiririm. O komando. Aa tamam, bu bizden. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Oğlum sen... Yuh! Taşa çevirmesem ölüyordum. Yemin ederim şapkayla birlikte taşa çevrilmiş. Senin ben tipine... Ha, neyse. Arkadaşlar beni nasıl tarıyor gördünüz mü? Şapkayla birlikte bunu şeye çevirdim. Taşa çevirdim. <laughs> Taşa çevirmesem beni silahla öldürecekti. Bu arada zırhımın gücü bayağı azaldı ya. Bu kadar fazla. Oo yan. Oha! Oo! Lan bütün köylülerin işini bitiriyor bu. Tek göz. Şaka yapıyorsun. Lazer attı tek göz az önce. Lan bu nasıl tepegöz? Oo, geçmiş olsun köylüler. Köylüler vallahi bak bana hakkınızı helal edin. Bana da arkadan öyle bakma, vallahi kafanı kırarım senin ha. Lazer bir şey canımızı götürüyor mu? Yok, götürmüyor. Bir şey yapmıyormuş. Ne oldu, vuramadın eşeğin zıpası sen, eşek zıpası. Yuh. Yavaş oğlum yavaş. Oha. Yavaş oğlum yavaş. Oha ölüyorum. Bu ne? Oğlum senin var ya. Bak seni harbiden taşa çeviririm. Adam akıllı ol.
Bak bak nasıl yakıyor köyü. O oradaki gitti şeyi vurdu yaktı. Oğlum bu nasıl bir şeymiş? Neyse Tepegöz artık sen benim arkadaşımsın. Duydun mu beni? Saldır bakayım buna oğlum. Tepegöz saldır buna. Oğlum Tepegöz saldırsana lan. Arkadaş Tepegöz herkesi saldırıyor. Şuna saldırmıyor. Şu uzaylıya saldırmıyor. Ulan senin ben var ya. O zaman buna saldır. Aha dragon, ejder. Ay olmadı dur. Gel buraya. Şöyle şeyler çağıralım. Bunlara saldır. Oğlum kaplan sen bile bana saldırıyorsun la. Lazer atıyor. Bu ne la? Oha uzaylı mı bu ne? Oha! Lan bu. Şöyle seni taşa çevireceğim. Dondu değil mi? Aynen. Vallahi manyaktır ha. Dur bakayım arkadaşlar şu bir dakika. Şuradaki yumurtaları da alalım. Bunları da merak ettim. Çünkü içerisinden neler çıkacak. Sizin de merak ettiğinizi biliyorum. Bak Babur. Ya beni bu da manyak etti ya. Bak arkamdan hala ateş ediyor bana bak. Saldır lan. Saldırın oğlum. Siz saldırmayın yok siz. Yok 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 yok. Allah kahretsin. Bu yumurtalardan nasıl öyle şeyler çıktı ya. Aha. Fakir adam. Bu kurt adama benziyor ya. Vallahi kurt adama benziyor. Kurt adama dönüşmeden iyi ki işini bitirdik. Oğlum yerin içine bir şey girdi az önce. O robot. O blok eline blok aldı lan robot. Bana atıyor. Bak sen de beni oradan okluyorsun. Bir dakika. Toprak aldı, toprak atıyor bana. Aa. Merhaba kurt. Ne haber? Arkamdan slime saldırıyor. Bak slime. Vallahi sabahtan beri 15 tane şey. Ya slime'cım seni öldürmek istemiyorum. Seni normalde de öldürüyoruz zaten biz. Kardeşim benim ya. Bu ne lan böyle? Bismillah. Testereyle bir adam. Kanka ne yapıyorsun? Öldüremiyorsun beni. Ama şimdi işini bitireceğim. Bak bana ne yapıyorsun oğlum? Bak garip garip şeyler yapma lan. Ben Karadenizliyim oğlum. Ben kaçıyorum arkadaş. Bu adam kafayı yemiş. Bak bana arkadan hala bir şey yapıyor. Bak. Oğlum bu ne kadar hızlıymış böyle. Benden çok daha hızlı bu be. Creeper patlasın da ölsem bir dur. Akrep sok lan şunu. Akrep beni değil oğlum onu. Akrep beni soktun. Senin Allah belanı. Oğlum. Evet çok güzel. Şu an herkes bana saldırıyor. Bir akrep sokayım. Oğlum senin var ya. Şu adam da ne? Vallahi efsane bir videoydu arkadaşlar. Yani başımıza gelmeyen şey kalmadı. Şu tipe bak, senin ben tipini var ya. Vallahi anlamadım. Bu hala kanat mı çırpıyor yoksa bana mı öyle geldi arkadaşlar? Vallahi kanat çırpıyor bakın. <laughs> Aa, vurabiliyorum havada buna. Arka herkese taş ettik ya. Şuna bak ya. Bunun yanına yaklaştığım zaman zaten hava kararıyor, fark ettiniz mi? Senin kafana bineyim mi abi? Binemedim. Şuna bak, tipe bak ya. Vallahi arkadaşlar inanılmaz ya. Buna roket atsam ne olur acaba? Patlar mı? Merak ettim. Gel deneyelim. Harbi vallahi deneyeceğim arkadaşlar. Çok merak ettim. Şimdi roketimizi alalım. Bir dakika, yanlış yazdık şöyle. Roketi alacağım. Hatta farklı farklı roketler alıyorum. Şimdi senin ben bir işini bitireyim de. Şöyle. Gel bakalım. Güm. Bu özel patlayıcı roket bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu patlatamıyoruz. Oha, bak görüyor musunuz nasıl tarıyor? Oo. Şunu bir deneyelim. Güm. Bu nasıl patlatıyor? Ya bu normalmiş. Bu da normal. Şunları bu patlatabiliyor muyuz? Yok, patlatamıyoruz. Şu roketi aldık. Oo. Ya böyle bir dakika, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Slime'lar parçalanıyormuş ha. Arkadaşlar böyle bir roketiniz olduğunuzu düşünsenize. Oha, bu çok iyi. Bu bayağı vuruyor. Bu en iyi, ama en iyisi bu. Bir tık daha fazla vuruyormuş bu. Aa, bunu alacaksın. Ama bak bu yavaş, bu çok hızlı. Arka bunu alacaksın böyle, tamam mı? Bütün köyü niye yok edeceğim bilmiyorum ama çok eğlenceli. Vallahi çok eğlenceli. Havada akşam oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada sizlere bir ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Umarım videoyu buraya kadar izliyorsunuz. Oğlum ne oluyor lan? Araba mı ne? Neyse. Sizlere ufak bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani burayı kadar izleyenler varsa şu an izlerse beni çok mutlu etmiş olur. Zaten videomuz bitti. Ben sadece ufak bir konuşma yapmak istiyorum. Arkadaşlar ben 4 gündür koronayım. 4-5 gün oldu ve gerçekten hani korona olduğum zaman bir gün oturup 4 saat boyunca bir videoyla uğraştığım bile oldu. Hani gerçekten sizden tek isteğim abone olup videoyu beğenip yorumlarda destekleyici mesajlar yazmanız. Zaten beni 25-30 kişi izliyor Uzay Bey ailesi. Hani öyle çok fazla bir kişi de izlemiyor beni. Hani elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizleri mutlu etmeye çalışıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Akşam da oldu zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oha, fena yaratıklar var ha. Oo, şöyle bir orada bir savun. Oha, bu ne? Ev gibi bir yer buldum. Ayrı gidin lan evimden. Burası artık benim evim. Bakalım mı evi, inceleyelim mi evi? Burada demirler var. Oha, zırh falan var. Burada farklı. Oo, bir dakika. Radyasyon hapı var arkadaşlar. Dur bakalım, şunu alalım şöyle radyasyon hapını. Oğlum beni... Uuu, roket attık. Fena bir roket attık. Burada da böyle şeyler var. Hani bilim adamı gibi bir şey kalıyor galiba burada, anlamadım. Bu neymiş? Kendime bir şey yaptım. O radyasyon şeyi falan geldi. Dur gelmeyin, vururum valla. Ben vuramam size, doğru, özür dilerim abi, roketim bitmiş valla. Kuzenim yazdı abi, biliyor musun?